Mizah dergisi Leman'ın son sayısında yayımlanan bir karikatür infiale neden oldu, skandal karikatür tepkileri de beraberinde getirdi. Derginin 26 Haziran'da çıkan sayısında Muhammed ve Musa isimli iki kişi, bombalanan bir şehrin üzerinde "Selamün aleyküm" ve "Aleyhem salom" diyerek selamlaşıyordu. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Hertz Muhammed'i bombalarla çizdiği skandal bir karikatür yayımlayan Leman dergisi hakkında soruşturma başlatıldığını açıkladı. Konuya ilişkin 4 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Bakan Tunç sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. İnançlarımıza yönelik saygısızlık asla kabul edilemez. Bir mizah dergisi tarafından Peygamber Efendimizin karikatürünün çizilmesiyle ilgili İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Türk Ceza Kanunu'nun 216. maddesi gereğince dini değerleri alenen aşağılama suçundan adli soruşturma başlatılmıştır. Hiçbir özgürlük, bir inancın kutsallarını çirkin bir şekilde mizah konusu yapma hakkı tanımaz. Peygamber Efendimizin karikatürize edilmesi ya da herhangi bir şekilde görsel olarak temsil edilmeye çalışılması, sadece dini değerlerimize değil, aynı zamanda toplumsal barışa zarar vermektedir. Milyonlarca Müslümanın inançlarını hiçe sayan bu provokasyon girişimine karşı gerekli hukuki adımlar gecikmeksizin atılacaktır, sözlerini kullandı. Soruşturma kapsamında hakkında gözaltı kararı bulunan müessese müdürü Ali Yavuz da polis ekiplerince gözaltına alındı. Leman dergisinden yapılan açıklamada Muhammed ismi taşıyan 200 milyon kişinin olduğu belirtildi. Burada karikatürün çizeri İsrail tarafından öldürülen bir Müslümanı konu ederek, mazlum Müslüman halkın haklılığını çizmek istemiş olup, dini değerleri aşağılama amacı asla bulunmamaktadır denildi. Açıklamada derginin Filistinliler meselesini defalarca gündeme getirdiği belirtildi. 5 adet Filistin özel sayısı ve yüzlece Mavi Marmara dahil kapak yapmış bir dergi olarak vicdanımızı ve inancımızı yanlış ve çarpıtılmış biçimde sorgulama hakkınızın olmadığını ifade ederiz denildi. Soruşturmada, derginin yazı işleri müdürü Zafer Aknar, grafiker Cebrail Okçu, karikatürün sahibi Doğan Pehlivan gözaltına alınmış, imtiyaz sahibi ve genel yayın yönetmeni Tuncay Akgün'le yazı işleri müdürü Aslan Özdemir'in ise yurt dışında olduğu belirlenmişti.